Siz burada orman köylüsünüz. Orman köylüsüne iki beden dolayı biz dedik bunları ücretsiz olarak orman köylüsüne verilmesi lazım. Bununla ilgili kanun teklifi verdik.
Var, evet, öyle bir şey.
Hala mücadelemiz var ama paralı satıyorlar.
Biliyorum.
Şimdi burada da bu sefer belediye başkanı dedi ki efendim dedi biz orman köylüsünde bulunan evleri tarihi ev olarak kaydediyoruz. Ama gelen bir de %25 para veriyoruz biz. Siz bundan yararlanın harç yatıracak mısınız? Ya arkadaş sen kalkıp 40 yıllık 50 yıllık şehirdeki evi tarihi eser olarak kaydetmiyorsun da köydekini niye kaydediyorsun? Köyde niçin para alıyorsun? Yazık günah değil mi? Dünya tüm köylüsünü destekliyor. Dünya tüm köylüsünün üzerindeki vergileri kaldırıyor.
Evet, öyle tabii tabii.
Efendim gübreyle ilgili, mazotla ilgili, suyla üzerindeki vergileri kaldırıyor. Biz şu anda su parası bugüne kadar köylerde her ne kadar çok az ödeniyor ise bundan sonra 5 yıl sonraya kanun çıkarıldı, ücrete dönüşecek. Siz affedersiniz bu hayvanınıza vereceğiniz suyun parasını parayla ödeyeceksiniz.
Öyle ödüyoruz.
Ağaçlarınıza vereceğiniz suyun parasını niye onu da ödeyeceksiniz. E peki kardeşim sen bunu yapıyorsun. Bu kimin aleyhine?
Yoldan dikkat et, arabalar geçer.
Bu köylünün aleyhine.
Bu cadde çok tehlikelidir cadde.
Burada mesela bugüne kadar ne yapıyordunuz siz? İşte efendim bir ev yapacaksanızsa gayet rahat onun harcını planını çizmeden yapıyordunuz. Bir plan program çizmek 5000 TL şey yukarı yaklaşık bir maliyeti oluyor. Köylünün başka bir geliri yok ki.
Ya affedersiniz ev yapamıyoruz.
Yani
Kümes yapamıyoruz. Tavuk yapacağız, kümes yapamıyoruz. Her şeyi yasaklıyorlar.
peki bunun için kümese yasaklıyor?
Ha?
Çünkü eğer siz burada tavuk yetiştirirseniz adam gidecek, onların tavuk çiftlikleri var.
Evet.
O tavuk çiftliği yumurtayı parayla satmış olacak.
Parayla.
Yani işin şekli bu. Yani onun için bu 2 yıllık süreç içerisinde benim görebildiğim kadarıyla Türk vatandaşı menfaatine çıkan yasalar çok az sayılı ve sınırlı. Yabancı şirketlerin lehine çıkan yasalar çok fazla. Mesela yabancılara mülk satışı.
Ve onlar da çok
Bakın yabancılara mülk satışı arkadaşlar, dünyanın hiçbir ülkesinde 300 dönüme kadar, Bakanlar Kurulu kararı 600 dönüme kadar satış izni veren bir başka ülke yok.
yok.
Biz bugüne kadar yabancı ülkelere mülk satışını diyorduk ki eğer yabancı ülke bize satış yapacaksa karşılıklık ilkesi uyarınca biz de ona satış yapıyor idik. Şimdi biz bu karşılık ilkesini kaldırdık. Örneğin Suudi Arabistan, Katar, Suriye, İran, Irak, Yunanistan, Bulgaristan, Belçika, Almanya, Hollanda, Fransa, İngiltere, Amerika hangi ülke olursa olsun. İster diyoruz bize satış yapsın, ister satış yapmasın, biz herkese satış yapıyoruz diyor. Ya bu kadar olmaz.
Zaten eskiden bir satılmaz bir şey. Dünyanın toprağını sattılar biliyorsunuz. Ha.
Şimdi bir şey daha yaptılar. Yabancılar Türkiye'de konut aldığı zaman bir yıla kadar oturabiliyor. Eğer o evi satmazsa İstediği kadar oturabilecek. Bu yasayı Bulgaristan'da çıkardı. Bulgaristan şöyle yaptı. Dedi ki alacağı konut en az 150 bin euro olacak. İki, en az ülkesinde bir sene oturmuş olacak. Ben ondan sonra öyle kullanım, oturum hakkını veririm. Biz gelip bir kümes de alsa hemen oturum hakkını veriyoruz. Herhangi bir limit yok, bir şey yok. Ya bu ülke bu kadar mı yol geçen şey?
<laughs> Yol geçen hana oldu canım maalesef öyle.
Yani hakikaten sıkıntı.
Çok çok. Evet. Bir şey daha anlatacağım. Yunanistan o boş adaları 14 tane adaya bayrak dikmiş. İşgal etmiş yani. Ne yaptı? Hava sahasını genişletti, deniz sahasını genişletti.
Efendim oğlum.
Ses yok memlekette.
Tüm askerleri içeri
Efendim?
He?
tıkadılar zaten.
Onlar o herkes biliyor da bunlar gibi bilen yok.
Şort mu?
Ya ne? Niye?
Yani hakikaten sıkıntılı bir süreç var.
Ne olacak babaannene sor.
Onun için bu görev siz
He. Onur Öymen söyledi bunu.
Çekmeceye baksın.
Ondan duydum. Ha.
Benim giydiğim var içeride.
vatandaşlara düşüyor. Vatandaşlar ne yapması? Hani bir futbol maçı oynadığı zaman sürekli bir
Tamam. Geliyorum. Tamam.
Tamam.
sporcu agresif davranıyorsa hakem ne yapıyor? Bir sarı kart gösteriyor, ondan sonra kırmızı kart gösteriyorsa vatandaş olarak sizin de artık kırmızı kart gösterme vaktinizin geldiğini düşünüyorum. Çünkü 11 yıldır aynı insanlar iktidarda ve bugüne kadar eğer şikayet varsa demek ki bunu yapamıyorlar.
Geldi geçiyor. Evet.
Yapılması gereken seçimlerde dersi vermek değerli abi.
Vallahi
Köyümüzün bir köy odası var mı?
var.
Bir merası var mı?
Var.
Bir çeşmesi var mı?
Değil mi? Var.
Bir ortak alanı var mı? Bunların hepsi belediyeye geçti.
Evet.
Belediye bunları ne yaptı? Sizin zamanla kendi sırtınızdan taşıdığınız o çimentoyu, o kumu, o çakılı ki alın terinizle yapmış olduğunuz, evet, bunların hepsi gayet rahat belediyeye geçti.
Kazdım bu yollara, suyumuzu getirdik. He. Geçti. Evet.
Belediyeye geçince belediye bunu ne yapıyor? Belediye bunu parselleyip gayet rahat satış yapacak. Şimdi burada asıl olması gerek bu bir. İkincisi, şimdi buranın köy olması köydür. Bunu mahalleye bağlamakla köylü vatandaşımızın lehine mi oldu, aleyhine mi oldu?
Ne oldu tabii canım, Allah Allah.
Neyinize oldu? Lehinize mi, aleyhinize mi arkadaşlar?
<laughs> Aleyhimize
Aleyhinize oldu. Peki niçin aleyhinize oldu? Bir, yani bir sefer şu gördüğümüz kaldırımlarla ilgili belediye gelecek burada diyecek ki kardeşim sen bu kaldırımı işgal edemezsin. Efendim bu kahveci arkadaşım da kahve işleten arkadaşım diyecek ki gel bir işgaliye parasını ver diyecek. Köyde bugüne kadar bu yoktu çünkü bunu mahalle yaptılar. İki, biraz önce değerli arkadaşımızın bahsettiği soruyla ilgili olarak buraya getireceği yol, yapacak kaldırım, efendim her türlü bedelin karşılığını şehirdeki insan nasıl o katkı bedelini ödüyorsa köydeki arkadaşımız da aynı bedelle onu ödeyecek. Peki köydeki arkadaşımızın geliri şehirdekine göre Orantılı mı? Yok. Değil. Zaten geliri olsa buradaki arkadaşımız zaten şehirde oturmuş olacak. Yani bu açıdan bu yasa gerçekten şeye yönelik, köyden mümkün olduğunca insanları şehire doğru göç etmesini sağlamak, tarımı bırakmak, hayvancılığı bırakmak ve bunun yerine yabancı şirketler veya büyük şirketler, büyük holdingler tarıma teşvik etmek, hayvancılığa teşvik etmek ve burada bu düzenleme köylü vatandaşımızın aleyhine, yani
Vekilim, emlak vergilerini unuttunuz.
emlak vergileri de aynen ödenecek.
En önemlisi de o.
Emlak vergileri, ondan sonra köyde vatandaşımız ne yapıyor?
Şehir
Efendim kızı evleniyor, oğlu evleniyor, iki göz bir ev yapıyor. Git diyor belediyede kardeşim yeni bir planlama yap, bir imarını bunun çiz, bunun dosyasını hazırla, bununla para alacak kardeşim.
<laughs> Ver 15 bin lira. 15 bin lirayı ver. Zaten ver 15 bin lirası var.
Zaten vatandaş burada kimisi ancak emeklilik maaşıyla geçiniyor.
15 bin lirası var. He.
Kimisi işte köyünde bir tane ineği var, 10 tane tavuğu var, onunla geçimini yapıyor. Yani bu anlamda hakikaten bu dünyanın hiçbir ülkesinde bu şekilde köylüsünü mağdur eden yasal düzenlemeler yok değerli arkadaşlar.
Sonra içersin. Arabayı koyarsın sonra.
Yok.
Anayasamıza ne diyor? Diyor ki efendim köy büyüğü ve orman köylülerinin kalkındırılması, bunların koşullarının iyileştirilmesi devletin öncelikle görevidir diyor. Ama biz burada köylü vatandaşımızın sırtına adeta nasıl kene gibi yapışarak kanını emebiliriz vergilerle, bu getirilecek olan hizmetlerle para alabiliriz. Onun hesabı yapılıyor. Bakın şimdi geçen hafta bir yasa geçti. Deniliyor ki vergi barışı. Bugüne kadar gayri resmi olarak, yasa dışı olarak kim ne para kazanmışsa kazansın. Nasıl kazanmışsa kazansın. İster fuhuştan, ister uyuşturucudan, ister terör örgütünden, istersen kaçakçılıktan, nerede kazanırsa kazansın, bunun binde 2 vergisini veren bu para Türkiye'ye gelirse meşru sayılmış olur. Ya.